Bu çanta kimin? Bu çantayı versene. Bu çantayı versene. Al bakayım. Tanıyorsan sen ver. Tanımıyorsan ver.
Ama bırakan alır belki.
Nasıl alır? Buraya çanta bırakılır mı ya? Bak bakayım içinde bir şey var mı? Ben şahit olayım.
Var.
Böyle çanta. Herhalde yanlış yapmazsın. Muhtarın karısı. Hemen vereyim, ben döneceğim. Varış esnasında durakta çantanın olduğunu gördüm. Yolcumdaki son bayan rica ettim, çantaya bakar mısınız? Baktı. Ne olduğunu sordum. Dedi para var. O zaman sizin şahitliğinizde bir dakika bekleyin, ben müdürümü arayayım diye söyledim. Müdürümün de muhtarlığa teslim etmemi söyledi ve bu şekilde bu iş gelişmiş oldu.
Otobüs durağında bayan arkadaşımız çantasını unutmuş. Şoför arkadaş Düzce Belediyesi, Düzce Ulaşım'ın minibüs şoför arkadaşımız çantayı bulmuş. Bize gelip teslim etti. Çantayı aldım, teslim aldık. Şahsı bulduk. Şahsa çantayı teslim ettik. Düzce Ulaşım'a ve Düzce Belediyesi'ne bu şoför arkadaşının göstermiş olduğu incelikten dolayı Düzce Belediyesi'ne ve Düzce Ulaşım'a çok çok teşekkür ediyorum.